Çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım. Değerli arkadaşlar, bugün Sayın Gültekin Uysal'ı ve değerli yöneticilerini ziyaret ettik. Kasım ayında gerçekleştirdikleri kongreleriyle güven tazelediler. Hem kendilerini kutlamak hem de içinde bulunduğumuz zorlu süreçte hem varlıklarıyla hem değerlendirmeleriyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin karşı karşıya olduğu ve maalesef hukukun, adalet sisteminin alet edildiği bir saldırı karşısında gösterdikleri dostça dayanışma için kendilerine teşekkür etme imkanı buldum. Bir kez daha burada bu duygularımı ifade edeyim. Bunun yanı sıra e, elbette İstanbul'da Cumhuriyet Başsavcısı eliyle bir siyasi operasyon gerçekleştiriliyor ve hangi evresinde olduğumuzu bilmiyoruz ama daha sonuna gelmediğini biliyoruz. Ve onların niyetlendiği sona bekleyerek ve izleyerek katlanacak halimiz yok. Buna en net reaksiyonu vermek durumundayız. Partinin yetkili kurullarıyla yaptığımız bütün değerlendirmeler, çizdiğimiz yol haritası noktasında geçmiş dönemlerde birlikte olduğumuz, ittifak yaptığımız, birlikte listelerden seçime girdiğimiz e, Demokrat Parti'nin Sayın Genel Başkanı'nı da süreçle ilgili de bilgilendirme fırsatını yakaladım. Ve güncel siyasi meselelere ve hem dünyadaki hem Türkiye'deki yaşanan tüm bu olumsuzluklara karşı hep birlikte Türkiye'nin çıkarları başta olmak üzere demokrasiyi savunma noktasındaki karşılıklı irademizi bir kez daha teyit etmiş olduk. Ben de kendisine ve değerli e, yöneticilerine e, çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da Türkiye için ve Cumhuriyet için yan yana birlikte olmaya devam edeceğiz.